Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 10 Haziran Cuma. Merhaba. Vatandaşlık alanların sayısı %20 arttı. Geçen yıl Almanya'da yaklaşık 131.600 yabancı vatandaşlığa kabul edildi. Alman İstatistik Dairesi'nden Cuma günü Wiesbaden'da yapılan açıklamaya göre Alman vatandaşlığını alanların sayısı bir önceki yıla göre yaklaşık 21.700 arttı. Bu da %20'lik bir artış anlamına geliyor. İlk sırada ülkeye sığınmacı olarak gelen Suriyeliler yer aldı. 19.100 Suriyeliyi 12.000'le Türk vatandaşları izledi. Romanyalılar 6.900 kişiyle 3. Polonyalılar 5.500 kişiyle 4. İtalyanlar ise yaklaşık 5.000 kişiyle 5. oldu. İstatistik Dairesi'nin verilerine göre Almanya'da geçen yıl toplam 173 farklı uyruktan insan vatandaşlığa kabul edildi. Vatandaşlık verilenlerin dörtte birini ise Avrupa Birliği üyesi ülkelerin vatandaşları oluşturdu. Vatandaşlık verilen Suriyelilerin sayısının yüksek olması, Suriye'deki iç savaştan kaçarak Almanya'ya sığınanların vatandaşlık koşullarını büyük ölçüde yerine getirmelerine bağlanıyor. Alman vatandaşlığına geçiş koşulları arasında yeterli derecede Almanca bilmek, güvenli bir geçim kaynağına sahip olmak ve en az 8 yıl Almanya'da yaşıyor olmak gibi maddeler yer alıyor. Ekonomi Bakanlığı yeni bir enerji tasarrufu kampanyası başlattı. Almanya Ekonomi Bakanı Robert Habeck kampanyayı Cuma günü enerji değişimi için 80 milyon birlikte sloganıyla duyurdu. Duyuruda tasarruf edilen her kilowatt saat enerjinin bağımsızlığımıza katkıda bulunacağı, maliyet baskısını azaltacağı ve iklim hedeflerimize ulaşmamıza yardımcı olacağına dikkat çekildi. Kampanya ile vatandaşlar enerjiyi daha tasarruflu kullanmaya teşvik edilecek. Greenpeace Müdürü Martin Kaiser uygulamayı şöyle yorumladı. Savaşın 4. ayında Ekonomi Bakanı Habeck nihayet enerji tasarrufu konusunu gündem yaptı. Ancak Habeck insanları tasarruf etmeye çağırırken FDP'li meslektaşı Ulaştırma Bakanı Wissing milyarlarca euroluk tank indirimiyle yakıt tüketimini sübvanse ediyor. Biri ateşi söndürürken diğeri ateşi körüklüyor.
Her şeyden önce federal hükümet enerjinin ekonomik kullanımının sorumluluğunu yalnızca insanlara yükleyemez. Bunun çerçevesi koalisyon hükümeti tarafından siyasi olarak belirlenmelidir. Çünkü bir kampanya bir yasanın yerini alamaz. Koalisyon hükümeti kolayca uygulanabilecek bir dizi önlemle enerji tüketimini azaltabilir. Örneğin otoyollarda hız sınırlaması kararıyla akaryakıt tasarrufu sağlanabilir. Ayrıca orta vadede haneleri fosil yakıtlardan bağımsız hale getirmek için en geç 2024 yılına kadar petrol ve doğal gazlı ısıtma sistemlerinin kurulmasının yasaklanması da gerekiyor. Kalabalığın üstüne araçla saldıran sürücü psikiyatri kliniğine yatırıldı. Berlin'in en işlek caddesi Ku'damm'da arabasını yayaların üzerine sürerek bir kişinin ölümüne neden olan 29 yaşındaki Gor H. şizofren tanısıyla psikiyatri kliniğine yatırıldı. Savcı Büchner, zanlının evinde yapılan aramada hastalığına yönelik ilaçlar bulunduğunu açıkladı. Soruşturma için tedavi eden hekimlerin gizlilik yükümlülükleri ise kaldırıldı. Soruşturma kapsamında savcılık saldırının hastalığa bağlı nedenlerden kaynaklanıp kaynaklanmadığını araştıracak. Ancak şu ana kadar yapılan soruşturma kapsamında olayın terör saldırısı veya bir kaza olmadığı belirtildi. Berlin Eyaleti İçişleri Senatörü Spranger, zanlının geçmişte de psikolojik sorunları olduğunu, fiziki şiddet, hırsızlık gibi suçlardan dolayı poliste suç kaydı olduğunu açıkladı. Polise göre bulunan Türkiye karşıtı afişlerin içerik açısından suçla ilgisi yok. Ayrıca afişlerin kime ait olduğu da henüz tespit edilemedi. Frankfurt Şehir Meclisi Feldmann'a güvenmiyor. Frankfurt Şehir Parlamentosu yolsuzlukla suçlanan belediye başkanı Peter Feldmann'a güven oyu vermedi. Belediye meclis üyelerinin büyük bir çoğunluğu Perşembe akşamı Temmuz ortasında bir oylama sürecini başlatmak için oy kullandı. Yeşiller, Volt, FDP ve SPD koalisyonu daha önce belediye başkanından derhal istifa etmesini istemişti. Ancak 63 yaşındaki belediye başkanı buna yanıt vermedi. Böylece eşi Zübeyde Temizel'e AVO'ya ait bir çocuk yuvasında işe girerken yüksek maaş ödenmesini sağladığı, seçimlerde AVO'dan bağış aldığı iddiasıyla hakkında soruşturma açılan ve istifası istenen Büyükşehir Belediye Başkanı Peter Feldmann'ın azledilmesi yönünde önemli bir adım atıldı. Ancak Hessen eyaletindeki yasalar gereği belediye başkanlarının azledilmesi kolay olmuyor.
Belediye meclisindeki 3'te 2 çoğunluğun desteğiyle alınan karardan sonra halk oylamasına gidilecek. Burada da seçmenlerin en az %30 katılım sağlaması gerekiyor. LGBT hareketinin onur yürüyüşü olarak gerçekleştirdiği Christopher Street Day yürüyüşü 11 Haziran Cumartesi günü Kassel'de de yapılacak. Yürüyüşü örgütleyenlerden Blume, yürüyüşün aynı zamanda renkli bir eğlence olacağını ve herkes için daha iyi gelecek şiarı altında yapılacağını söyledi. Blume, insanların cinsel tercihleri nedeniyle her gün düşmanca tavırlarla karşılamak zorunda olduklarını belirterek çalışma ve yaşam alanlarında yapısal hukuksuzluklarla cinsiyetçi şiddetin arttığını vurguladı. Eşitlik için verdikleri mücadeleyi kadınların, siyahların, göçmenlerin ve engelli olan insanların eşitlik mücadelesiyle bağladıklarını belirten organizatörler bu yıl yürüyüşe parti bayraklarına izin vermeyeceklerini açıkladılar. Organizatör grup geçen yıl yapılan yürüyüşün parti kampanyalarına dönüşmesinin büyük eleştiri alması nedeniyle bu yıl parti temsilcilerinin konuşmalarına ve bilgilendirme standlarına da müsaade etmeyeceklerini belirtti. Konuyla ilgili soru sorulan Yeşiller Partisi Hessen Milletvekili Gronemann, organizatörlerin bu isteklerini doğal bulduğunu, partililerin kişi olarak katılabileceklerini ve partilerin asıl görevinin somut talepleri dinleyip dikkate almak olduğunu söyledi. Bu yılki Christopher Street Day yürüyüşü cumartesi günü saat 12'de Hauptbahnhof'ta başlayıp Friedrich-Ebert-Straße ve Goethe-Straße'den geçerek Goethe-Anlage Parkı'nda yapılacak mitingle sona erecek. Kassel'de son 2 gün içinde 3 tramvay kazası meydana geldi. Dün birisi ölümle sonuçlanan 2 tramvay kazasının ardından bu sabah da saat 7.40 civarında Katzensprung tramvay istasyonunda yeni bir trafik kazası daha yaşandı. Kazada bir kişinin ağır şekilde yaralandığı bildirildi. Kaza nedeniyle Altmark Ehringshäuserstraße arasındaki tramvay seferleri uzun süre durduruldu. KVG tarafından yapılan açıklamada başka kaç kişinin yaralandığı ve yaralananların sağlık durumu hakkında bilgi verilmedi. İsmini açıklamak istemeyen bir sendikalı işçi radyomuza yaptığı açıklamada KVG yönetiminin tramvay sürücülerini verilen sürelere uymaya ve bunun için stresli bir çalışmaya zorladığını söyledi. Sırf kar amacıyla çalışma sürelerinin artırılması ve çalışma koşullarının stresli hale sokulmasının böylesi kazalara yol açabileceği de başka kentlerdeki deneyimlerden çok iyi biliniyor. Değerli dinleyiciler, böylece bir haftanın daha sonuna geldik. Pazartesi günü canlı yayında buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka ve mutlaka merakla kalın.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.